Mahallemde. Başında kırdı geçirdi. Klasik. Onu çıkarsanız şeyden, dolaptan. Geçen sene vardı öyle bir.
Vardı efendim, vardı.
Geçen sene bir önceki senenin kırdı geçirdisi vardı. Yine de bir şey çıkar diyorum.
Fazla sıra yok.
Evet. Görüntülere mi inanacağız biz bu yaştan sonra? Hadi ne olur.
Tamam, tamam. Peki.
İş o noktaya geldi.
Şöyle yapalım. Hangi taraf?
Evet, sol taraf. Yalnız kabini şey yapmayalım.
Biraz yan yana sıkışalım.
Ben sana yanaşayım abi.
Tamam, bana ben çıkayım hatta şöyle istiyorsan.
Tamam. Ben şey
Allah Allah. Yani tuhaf. Bir şey de çıkmayacağını söyledim yani ama.
Flash var. Orası daha bitmedi. Ha. Flash'e gerek yok.
Evden beraber gidiyor. Onlar daha önce uyandı, kahvaltı hazırladılar. Hayır, yani her sene şey çıkıyor ya, sandık başını kırdı geçirdi. Hiçbir şey yapmıyor. Hayır bir şey de yapmıyor. Kime verelim?
Yine yapsanız. Mühür içeride kaldı herhalde.
Mühür var efendim, mühür.
O da içeride. O da içeride.
Bir gün yani şey neydi?
Cem Bey buraya doğru, evet, bize doğru. Atarken efendim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Size de kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Vallahi kırdı geçirdi. Sandık mı kırıldı?
Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun size de. Gelmeyin.
Ne olur.
Bir şey yapmayacağım.
Allah aşkına.
Hayır.
Oyunuzu yaptınız. Neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Başka bir şey söylemek istemem.
Pusulalar bayağı uzun sanıyorum.
Evet.
Değil mi? 97 santimmiş.
Çok.
Zorlandınız mı efendim katlarken falan? Yani biraz vakit geçiyor herhalde.
Esprilerinizi sizin kim yazıyor?
Estağfurullah. <laughs>
Bana birazcık şey amatör geldi de. Hadi babalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Bak kimler kimler geliyor şimdi.
Peki, teşekkür ederiz.
Tarkan'ı gördüm demin. Bak geliyor. Bak bak bak.
İyi günler.
Eyvallah.
Abi telefonun adamın önünde kalıyorsunuz. Görüntüyü... Helal olsun. <laughs>